Başkanım. Şu evet, buyurunuz. Aha. Evet, nereden? Şu anda Taksim'den Şişhane işte, gidiyoruz. Ben de denemek istedim açıkçası. Çok mesajınız alıyorum metrodan. E, malum artık internetimiz var. E, metrodan haberleşmek tabii değerli, önemli. insanların haberleşemediği hiçbir yer kalmamalı şehirlerde. Sürdürülebilirlik açısından. Ben de bu keyfi tatmak istedim bugün. Taksim'de Vezneciler'e oradan işimi halledip tekrar Vezneciler'den evime de metro ile gideceğim. Ee, hayırlı olsun, çok keyifli. Ee, umarım e, güzel anılarınız ve güzel mesajlarınızı metrodan yollarsınız. Ee, ve tabii e, sadece değil bir metro değil, Wi-Fi hizmetiyle İstanbul'un birçok yerinde özellikle öğrencilerimize, gençlere imkanlar sunmaya devam edeceğiz.